Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün oradaydık. Şimdi yine buraya geldik.
Yine buraya geldik.
Bunlar çok güzel. Evet, burada tekrardan oturduk. Şimdi bu denizin harikalığı çok güzel. Babam oranın larva adası olduğunu söyledi. Ben ilk başta inanmadım. Sonra inanmaya başladım. Ama normalde larva adasıymış. Çok güzel larva adası. Keşke oraya gidebilseydim. Ben neden inanmadım biliyor musunuz? Çünkü larva adası çizgi filmlerde vardı diye inanmadım. Ama normalde öyle bir ada da varmış. Ben inanmışım. Babam doğru söylüyormuş. Ve buraya da çok güzel bir gemi istasyonu yapmışlar.
Baba.
Buraya gemiler çakmışlar. Bu harikalı bir macera.
Topumu istiyorum.
Çok güzel bir macera.
Topumu istiyorum.
Çok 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 büyük gemiler buraya gelir.
Baba.
Buraya bağlarlarmış gemilerini.
Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim annemle.
Güzel yerler var.